Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda aklındaki kişiyle iletişimimiz olacak mı diye soran arkadaşlar için gelsin. Aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı, olmayacak mı? Olacaksa, olursa eğer bu nasıl bir iletişim olur, ne anlatmak ister, ne konuşmak ister? Biraz derinine ineceğiz aslına bakarsanız. Önce aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetleyin. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Daha sonra şu andaki genel enerjilerine bir bakıp başlayalım. Genel enerjilerinden başlayalım aklınızdaki kişinin. Bakalım ne durumda? Düştü. Dinlenme ve yenilenme ya da meditatif bir ruh hali ya da bir şeyleri salıverme noktasında. Belki de bir dönem çok düşündü, çok yoruldu, çok bir şeylerle uğraşması gerekti. Bir mola vermesi gerekti belki de. Aile kurmak için dinleniyorum ya da ailesel meselelerle ilgili bir konu varsa bununla ilgili sabır çalıştırıyordum. Ah, gelmedi. <laughs> Ay o nasıl bir sesti? Kartımı alamadım bir türlü. Tırnaklarımı da yeni kesmiş olduğum için tırnaklarım yok, alamadım. <laughs> Şimdi dediğim gibi şu andaki durumuna baktığımız zaman aklımızdaki kişinin bir sabır çalıştırdığını görüyoruz bir konuyla ilgili. Bu aile meselesi olabilir. Genel olarak sizinle ilgili hissettikleri, düşündükleriyle ilgili ya böyle bir mola. Biraz daha bekleyeyim, biraz daha sabredeyim, biraz daha düşüneyim dediği bir noktada. Bu sizinle bir aile kurmak ya da yuva kurmak olabileceği üzere, olabileceği gibi. Diğer taraftan ailesiyle ilgili bir meseleden dolayı da böyle bir duruma girmiş olabilir. Veya ciddileşmek istiyor olabilir ilişkilerde artık ezan şahit. Yani artık günübirlik bir şeyler yaşamayayım ya da artık gerçekten ileriye yönelik bir şeyler olsun düşüncesi olabilir. Çok güzel bir denk gelişti ya. Peki. O zaman biraz böyle soru cevap mı gidelim? Peki iletişim kurmayı düşünüyor musun? Madem böyle bir geri çekilme, uzaklaşma ve mola durumundasın. Madem dinlenme evresindesin. Bu evre içindeyken iletişim kurmayı da düşünüyor musun? Bu düşünme ve mola zamanında bir eylemde bulunmayı da düşünüyor musun? Düşüncelerin içerisinde var mı? Soramadık. Kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Bir tane daha alalım mı? Alalım. <laughs> Dörtlü gidelim. Aa, <laughs> bu kadar olur. İki prens karşı karşıya, iki kral kraliçe karşı karşıya. Biz zaten konuşmasak da konuşuyoruz ya da biz zaten konuşmamız gerekiyor bizim aramızda. Yani konuşmasak da konuşuyoruzu şuradan mütevellit söylüyorum. O ayrı mesele. Ama diyor ki biz konuşmadığımız zamanlarda bile uzaktan uzağa birbirimizi anlıyoruz. İşte o telepatik bağ, telepatik iletişim aramızda zaten var. Ama bizim karşı karşıya gelip konuşmamız lazım. Burada ben senin karşına çıkmaya Düşüncelerimle, zihnimle ya da konuşacaklarımla, sözlerimle ben senin karşına çıkabilirim ama sen beni dinler misin? Sen bana arkanı mı dönersin yoksa karşıma çıkıp sen de benimle konuşmak ister misin? Bakın kral dümdüz duruyor, karşıya bakıyor ama kraliçe kılıcını eline almış ama farklı bir yöne bakıyor ve hala laf yetiştiriyor. <laughs> Ya uzaktan uzağa laf yetiştiriyor açıkçası. O yüzden diyor ki yani ben gerçekten seninle konuşmak istediğimde sen beni dinleyecek misin bilmiyorum. Ya da bunu ufak tefek adımlarla mı yapmalıyım bilmiyorum. Şu anda evet böyle bir iletişim düşüncem, böyle bir iletişim arzum var. Bu çok güzel. Madem bu kadar geri çekildi, içe kapandı, bir şeyleri düşünüyor, bir şeyleri toparlıyor. En azından bu konuyla ilgili de düşündüğünü bilmiş olduk, öğrenmiş olduk açıkçası. Güzel. Ufak tefek küçük adımlarla gelebilirim sana. Bir anda karşına çıkarsam böyle yaparsın da diyor olma olasılığı var. Yani bir anda karşına çıkarsam ne yaşadıysanız artık aranızda, yani karşıya da çıkamıyor. Çıkarım ama konuşamam diyor ya da çıkarım ama sen beni dinler misin? Yani bir utanma, çekinme durumu inşallah vardır. <laughs> Çok olmuyor biliyorsunuz bunlarda. O yüzden de yani ben öyle hissettim biraz ama inşallah vardır birçoğunda. O yüzden yani ben ufak tefek adımlarla gelebilirim ama bunu düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum dedi. Kılıç kartları zihindir canlarım. Düşünüyor, zihninde var bu konu, iletişim konusu. Peki, iletişim kurarsan ne anlatmak istersin, ne söylemek istersin? Düşün ki bizimle iletişime geçiyorsunuz. Aklımızdaki kişiler. Ne söyleyeceksiniz bize? Biraz onu da almak istiyorum. O iki kere büyücü geldi. Bu kartın sihirbaz bir ayna ama büyücüdür o da yani. Çünkü aynısı. Şöyle göstereyim size. Aynı yani şu amcanın <laughs> tepesinde de çok net görünmüyor herhalde ama amcanın tepesinde de buradaki adamın tepesinde de şey var. Sonsuzluk işareti var. O yüzden de ben aynı kart diyorum onlara. Enerjisi de aynı. Verdiği duygusu da aynı. Şimdi yani iletişim kurarsan bu konuda bu iletişimde ne söylersin dediğimiz zaman çok iç açıcı şeyler olmadığını görüyoruz aslına bakarsanız. Ama bazı şeylerin bittiğini, bazı şeylerden özgürleştiğini söylüyor. Bu nedir? Bazıları için işte yine dedim ya ailesel bir mesele olabilir, aldığı bir sorumluluk olabilir, iş, kariyer, eğitimle alakalı bir mesele vardır. Onu çözer, onu bitirir, onu halleder, onu dönüştürür. Onunla ilgili. Yani benim sana bir haberim vardı diyor olabilir. Yani Benim bir türlü içinden çıkamadığım bir mesele vardı. Onu çözdüm. Ya da çok fazla yoğunluğum vardı. Onu bitirdim artık. Şimdi daha rahatım, daha özgürüm, daha çok iletişime, konuşmaya açığım, seni anlamaya, kendimi anlatabilmeye açığım diyor. Yani ne söylersin dediğimiz zaman bunlar. Yani işte şu sorunları yaşadım, şunları hallettim, bunları geçtim, buradan geldim, şuradan gittim <laughs> vesaire açıkçası. Bir tık böyle bir enerjisi var. Yani evet, beni bağlayan bir şeyler vardı ya da adım atmama engel olan ya da seninle iletişim kurmama engel olan bazı şeyler vardı ve ben onları hallettim diyor. Güzel. Bu maddi konularla ilgili de olabilir canlarım. Ödeme, alma, verme olabilir yani. Peki o zaman bu sefer soru sormuyorum. Peki iletişim olacak mı? Gerçekten kalpten bir iletişim sağlayabilecek miyiz seninle? Duygu yüklü. Duygu yüklü dedim. Çok garipleşmeye başladı değil mi kartlar? Buraya değil, buradan değil. Ay vallahi hiç ağzım dilim yamuldu. Şu kılıç üçlüsüyle Aşıklar kartının arasına bir kart alacağım demiştim. Değnek zafer geldi. Üçüncü kişi, durum, olay, araya girenler. Kazanıyorsunuz, siz kazanıyorsunuz artık ya da ikinizin arasındaki aşk, sevgi kazanıyor açıkçası. Burada durum nedir diye baktığım zaman hani merak ettim. Tam net bir şey anlatmak istedim size. Şimdi şöyle gerçekten kalben bir iletişim olur mu dediğimiz zaman şunu söylüyor. Sen bunu hak ediyorsun. Benim sana kararlılıkla, net bir şekilde cesur hamlelerle gelmemi kesinlikle hak ediyorsun. Değnek kralı biliyorsunuz cesurdur, risk alır, biraz daha hareketlidir, daha eylemcidir, daha eylemseldir, tutkusaldır. Yani duygusal dediğimiz zaman bu noktada bir duygusallık geldi açıkçası ama olsun, o da okey, o da okey, o da duygu, yapacak bir şey yok. O yüzden de yani bir iletişim olursa diyor ki bunu hak ediyorsun ya da bunu hak ettiğini söylemem gerekiyor ya da ben bir karar aldım, bir karara vardım bir konuda, belki de bizimle ilgili, belki de geleceğimizle ilgili. Yani şu kartla da şu kart, yani şey böyle var ya, senkronize, bu kartla da bu kart, al sana mutlu aile. Yani bu biraz şeye de benzer ama ne derler? Kupa onlusuna da benzer ama buna da benziyor. Mutlu aile işte, maddi manevi bolluk, bereket, refah, mutluluk, daha ne?
Yani ya da bu yine bir ailesel meselesi varsa, bir ailesel sorunu varsa, hatta şöyle olabilir bazılarınızda, tamam bu kombinasyonla da şöyle aranızdaki üçüncü kişi ailesi ya da ailesinden birileri olabilir. Yani aile sorunu, aile sorunu diyoruz ya sabahtan beri. Yani ailede belki de istemeyen, bu aşkın önüne engel olmak isteyen insanlar var belki de. Ama eğer böyleyse bile sonuç zafer. Sizin kazanmanız, başarmanız, bir araya gelmeniz. Güzel. Çok güzel. Yani bir savaştan galip gelmek, galip çıkmak, yenmek, aşkla, sevgiyle. Ya çok güzel değil mi? Yani bu aşıklar kartını yine aradık bulduk. Yani iletişimde dediğim gibi sen bunu hak ediyorsun ve ben seni seviyorum. İşte aradaki kişi, durum, olay neyse üçüncü. Yani hepiniz için üçüncü kişi bir ilişkisi olmak zorunda değil. O yüzden söylüyorum kişi, olay ve durum. Her şey olabilir. Kendinize göre alırsınız oraları artık. O kadar da ben o kadarını da nokta atışı yapamayacağım ama ailesel bir meselede olma olasılığı var diye söylemiştim size. Ve diğer taraftan yani bu çıkmazdan bu aşkla, bu sevgiyle kurtulacağız, kurtulacağım diyor. Yani aslında anlatmak istediği hayatında değişen, dönüşen bir şeyler var. Şu kartı şöyle köşeye alayım. Yani bir şeyler var herhalde. Bunları anlatmak istiyor. Bu kadar böyle sabretmesi, kendini geri çekmesi, bir şeyler yapması farklı geldi bana açıkçası. Değişik bir aklımızdaki kişi var karşımızda. Bu arada destenin dibinde de aile var. Yuva kurmak çok benziyor diğer kartlarla değil mi? Sembol ondan da şuna bakmak istiyorum. Yani bu iletişimsiz dönemde kısa uzun bilmiyorum artık ne kadar süredir iletişiminiz yok ama bu iletişimsiz sürede acaba bu kişinin hayatında neler değişmiş, neler dönüşmüş? Bir de konuşabilsek. Hayatında neler değişti bu sessizlik durumunda? Gerçek aşkı fark ettim yalnız kaldığım zaman ya da bu aşkla sınandığım zaman. Oh güzel. Güzel güzel, sen aydınlan. Koçum, yiğidim. <laughs> Aslanım. <laughs> Ay sen aydınlan ya. Of çok güzel. Güneş Aslan'ı yansıtan en güzel kartlardan birisi bu. Ama balık etkisi de var bir yandan. Yani bu içsel aydınlanmanın anlamına geliyor aslına bakarsanız. Neyse. Diğer taraftan hayatında ne değişti, ne dönüştü dediğimiz zaman çok şey görmedim. Satürn enerjisi görmedim aslına bakarsanız. Yani evet iki enerji var ama geneline hakim değil. Geneli güzel, geneli aklı başına gelebilecek durumda şükür olsun ki. Şimdi diyor ki yani bu iletişimsiz zamanda ne diye sormuştuk tam? Bak unuttum şimdi.
Bu iletişimsiz zamanda ne gibi değişimler, dönüşümler yaşadın dedik. Sevgiyle sınanmak, yalnızlıkla sınanmak, aşkıyla, ilişkisiyle, sizinle sınanmakla ilgili bir durumdan bahsediyor. Bu bir anne figürü verdiği için anne meselesi olabilir. Yani annesinin istemesi, istememesi, kabul etmesi, etmemesi, o mu ben mi demesi bazıları için olabiliyor. Yani hala seni 2022 bitireceğiz, bitti bitecek yani şurada şu kadar kaldı. Daha hala milletin anası, babası, atası, bilmem nesi, yani bu ilişkilere karışmayın arkadaş. Kim ne yapıyorsa yapsın. Size ne? Size ne? Sinir oluyorum. Böyle danışanlardan da geliyor. Yok annesi şöyle, yok babası böyle, yok ablası bilmem. Ya üzülüyorum gerçekten. Yani ne gerek var yani? İki kişi birbirini seviyorsa, istiyorsa siz bir gidin yani <laughs> şuradan. Doğru değil mi? <laughs> O yüzden de bunlarla sınanmış olabilir ya da bu yalnızlıkta illa anne figürü olmak zorunda değil ama sizin ona verdiğiniz sevgiyle, şefkatle, fedakarlıklarla, ona yaklaşım tarzınızla bunları çok özlemiş. Bunlar da çok büyük. Yani aslında farkındalığı bu olmuş. Yalnız kalınca bir şeylerin farkına varmış. Her zaman söylüyordum ya ben. Yani bu insanlar, <laughs> bu bizim kolektifimizdeki basiretsizler ve son şeye kadar, son raddeye kadar gidiyorlar, gidiyorlar. Artık o sonun bir son olmadığını, yani o sonun, baksana bak bak, dikkat etmeden tepeye baka baka yürüdüğü o sonun bak böyle buraya geldiğini söylüyor. Hatta bu kartın devamı da var bir tane ama onu burada çekemedik. Hani bir tane adam var ya, ayağı böyle şeyli, sargılı margılı böyle. İşte burada dikkat etmemiş, dikkatsiz davranmış, belki dikkatsizce karar vermiş, belki yoluna bakmamış. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de başına bir şeyler geliyor adamın ya da kadının yani de burada adam diye tasvir edildiği için adam dedik. O yüzden de sizden uzak kaldığı dönemde aslında bunları anlamış. Yaptığı yanlışları, nerede durması gerektiğini, nerede savaşması, mücadele vermesi gerektiğini, nerede eylemsel olması gerektiğini, nerede durması gerektiğini daha yeni yeni bir aydınlanıyor o konularda yani. Ve diğer taraftan kendi içindeki o eril dişil dengesini ya da işte genel anlamda dengeyi, uyumu bulmasıyla alakalı bir mesele de yaşanmış. Yani aslında gerçekten de şuradan şunu almak istiyorum. Gerçekten de bu nasıl bir evre, nasıl bir döngü ya da nasıl bir durum yarattıysa kendi, kendi içerisinde bu kişiye, bu çok iyi gelmiş ya. Yani bu dinlenme, yenilenme neyse, ne yaşadıysa orada artık gerçekten aşırı derecede iyi gelmiş. Ve diğer taraftan Diğer taraftan dedik durduk kaldık değil mi? Çünkü bu kart üzüyor beni ya. Baksana soytarı nereye gittin? <laughs> Hani kral nerede? Kralı bulamadık. Üzdü. Burada bir Satürn enerjisi var. Şimdi canlarım, düşüncelerimin içinden çıkamıyordum. Yani kendimi sıkışmış bir zihnimi belki de, zihnimi kalbimi bir hapiste üstüne zincir vurulmuş, kapatılmış gibi hissediyordum ve bir anda bir aydınlanma yaşadım. Ya bu aydınlanmaya ne sebep oldu acaba? Bununla ilgili bilgi alabilecek miyiz ya? Bu aydınlanmaya ne sebep oldu? Yani bu kişi tam olarak ne tetikledi? Çünkü bu sıkışmışlıktan bir anda baksana üçüncü gözüne kadar geliyor yani şu sıkışmışlıkta. İyice gözünüze de soktum ama yani burada. Yani buradan buraya nasıl bir anda o dengeyi sağladın da geldin? Ne oldu? Seni ne tetikledi tam olarak? Dışarıdan gelen yardımlar ve destekler, başka insanların söylemleri ve Zümrüdü Anka geldi. Aslında bu biraz ne biliyor musun? Dışarıdan akıl almış. <laughs> Biri bunu bir güzel bir çekmiş köşeye, anlatmış, açıklamış ya da sormuş. Yani senin derdin ne? Senin sorunun ne? Sen niye böylesin? Ya da sana yardım edebileceğim bir durum var mı? Yani sen hayatında ne yaşıyorsun şu anda? Niye böyle bu hale geldin sen? Ben sana bir yardım edeyim gibi. Ya da bu böyle olmak zorunda değil ama kendisi de yardım ve destek almış olabilir. Bazıları için gerçekten yani psikolojik olarak bu kadar sorunlu ve sıkıntılı durumdaysa bazıları gerçekten de bir tedavi görmüş olabilir. İlaç ve vesaire uygulama. Artık yani bir hastanelik, bir doktorluk olmuş da olabilir bazıları ama hani psikolojik anlamda yani, yoksa başka bir şey yok. Onlar halledilir ya. Sağlık konusunda bir şey olmasın da başka anlamda yani. Daha zorlayıcı bir şey olmasın. Bu hallediliyor ya. Bir ay, 2 ay, 3 ay, hadi bir sene olsun hallediyorsun ama diğerleri daha zor biraz. Şimdi dediğim gibi burada böyle bir yardım ve destek almış ve bu desteğin ardından gerçekten büyük bir sıçrayış yaşamış. Yani en dipten en tepeye doğru bir anda sıçramış. Az önceki dediğimin aynısına gelmedik mi ya? Yani büyük bir sıçrama yaşamış, güzel olmuş buna. Yani nerede iyi yaptım, nerede yanlış yaptım, kim dost, kim düşman, kim beni seviyor, kim bana gerçekten değer veriyor anladım diyor. Peki son olarak iletişimle ilgili şöyle bir olası gelecek alalım. Yani iletişim görecek miyiz olası gelecekte? Bu kişiyle olası geleceğinizde neler var, ne var? Birkaç kart alacağım. Bayağı bir derinine indik açıkçası, güzel oldu. Peki olası gelecekte bu kişiyle size neler görünüyor? Valla çok yakın bir gelecekte değil herhalde bu. 9-9. Bu şey.
iletişim açıkçası. Çok yakın bir zamanda vermedi. Olası gelecek diyerek baktık ama zaten hani bir isteği vardı ama bunun ben hep dediğim gibi az önce de hep bir zihinde, düşüncede kaldığını görüyorduk. Hani kılıçlarla birlikte dedik ya. Burada da şimdi şeytan kartı var. Yani diyor ki evet ben gerçekten hayatımda bazı açılımlar yaptım. Yani yaşadım. Bazı aydınlanmalar da yaşadım ama henüz şimdilik kopamadığım bazı şeyler var. Kişi, durum, olay neyse artık. Kopamadığım, bağımı, bağlantımı koparamadığım bazı şeyler var. Ya da daha başka dünyevi hırslarım var. Ya da başka beklentilerim var şu anda. O yüzden şu anda da değil aslında, olası gelecek adına konuşuyoruz. Kusura bakmayın, yanlışlık oldu. Çıktı gitti öyle. Şimdi <coughs> olası gelecek için de diyor ki bu yüzden ben bunları tamamlayamadan seninle tekrar yeni bir şey içine giremem. Önce diyor ben burada neyden kopmam gerekiyorsa bundan bir kopayım. Burada yine bakın, yani şöyle göstereyim. Yine bak asılıyor adam ama tepe taklak oluyor. Aynı bizim kahramanımız gibi. Tepe taklak oluyor ama aydınlanıyor. Bir aydınlanma yaşıyor. O yüzden diyor ki benim bu ilerleyişimin devam edebilmesi için biraz daha bana süre vermen gerekiyor ya da benim biraz daha süreye ihtiyacım var. Bu süreç böyle hızlı geçebilecek bir süreç değil diyor ki doğru. Eğer gerçekten böyleyse. Gerçekten de güzel gelişmeler görüyorum ya aklınızdaki kişi adına. Yani ben bir şeylerin farkındalığına ulaştım. Bir şeyler öğreniyorum, bir şeyler deniyorum, bir şeyler yapıyorum. Kendimi tanıyorum, hayatı tanıyorum demesi hoşuma gidiyor benim açıkçası. Ve 9 verdi. İki kartta 9'lu, 9 gün, 9 hafta, 9 ay içerisi olabilir. 9-9 olabilir. 9, 19, 29 olabilir. 29'a kadar. <laughs> Ama 8-8 geliyordu fark ediyorsanız hep açılımlarda. Şimdi 9-9 gelmeye başladı. Demek ki böyle enerji ileri ileri kendi kendine atıyor ileriye. Artık 8. aya geldiğimizde de 10-10 atmaya falan başlar. Veya hep bir sonraki aya kalıyoruz biz ama hayırlısı <laughs> olsun yani. Eğer inanırsak olur. Peki. Diğer taraftan da hayatta başarmak istediğim bazı şeyler var. Hayallerim var, dileklerim var. Bunları gerçekleştirmek istiyorum. Senin beni bir köşede beklediğini yani ya da bana dair aynen beklentilerin olduğunun farkındayım. O yüzden de ben bu beklentileri şu an yerine getiremem. Bir adım gelsem bile bir adım geri giderim. Yani sana güven verebilecek ya da sana o sevgiyi ya da o ilişkiyi verebilecek ya da beklentilerini verebilecek bir noktada değilim ben. Önce başarmam gereken başka şeyler var Önce bir şeyleri başaracağım ki senin gözündeki güvenimi artırayım. Ya da sana geldiğim zaman senin beklentilerini gerçekten yerine getirebilecek bir adam ya da kadın haline dönüştükten sonra ya da gerçekten kendi beklentileri de olabilir bu. Gerçekten benim hayatla ilgili, maddi, manevi, kendimle ilgili, hayatımla, işte ailemle ilgili ne bekliyorsam, ne istiyorsam, ne diliyorsam ben önce bir bunları gerçekleştirmek istiyorum. Şöyle zaten bir çalkalanma yaşadım ben. Şimdi de var olan gücümle mücadele ediyorum. Burada biraz şey enerjisi var yani beni bekle, beni bekle. Peki ya çok güzel mesajlar aldık, şükürler olsun. Öyle demişken mesaj kartı da alalım, o şekilde bitirelim. 3 tane mesaj kartı alıyorum canlarım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. Ya da üçünü birden dinleyebilirsiniz. Ya ne kadar çok kart düşüyor, durun ya. Bu kişiden mesajlar almak istiyoruz kolektifimiz adına. Bize ne söylemek ister? Lütfen duygu yüklü, aşk dolu mesajlar gönder bize. Hadi bakalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız. Şu da 3 olsun be. Ben 3'ü seçtim. <laughs> Neden bilmiyorum. Zor geldi. <laughs> Zoru severim. Peki birinci kartımız. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Evet, bir dinlenme moduna geçmeyi planlıyordu zaten. Şurada da bir aynen değnek onlusu görmüştük. Okey, yani bilmiyorum. Bizim açılıma uydu açıkçası. Size uydu mu bilmiyorum. İkinci mesaj. Seni seviyorum. Aa, çok güzel gelmedi mi? Yine açılımımızı destekleyecek. Neredesin? Seni seviyorum dedi. İşte bu kadar. Peki üçüncü mesaj neymiş? Sana gelmeyi çok düşündüm. Bize gelince düşünüyorlar anca zaten. Yani burada da iletişimi de düşünüyorum ama düşünüyorum yani. Neyse aman iyi olsun, kendini düzeltsin de doğru düzgün gelsin yani inşallah hepinize. Peki beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.